Şimdi değerli misafirlerimiz, günün en heyecanlı bölümüne geldik artık. Yeni sezon formalarımızla kavuşma zamanı. Sıra dışı bir şov sizleri bekliyor şimdi. Bu sıra dışı şovdan sonra çok özel konuklarımızla burada olacağız.
I'm taking shots at the enemy. I'm gonna make it to the top, leave a legacy. If I got something to say, you better let me speak. Turn it up a new degree, bitch, you ain't seen anything. I pop.
Evet, Fenerbahçeli dostlarımızla birlikte bu sezon giyeceğimiz 3 forma şu anda huzurlarınızda. Ben çok beğendim tabii ki, her biri birbirinden güzel ama sizlerin görüşleri nasıl merak ediyorum. Formalarımızı beğendiniz mi değerli misafirler? Öncelikle tabii ki efsanevi çubuklu formamız, iç saha formamızla başlamak istiyorum. Sarp Akkaya'nın üzerinde görüyorsunuz. Dokusunu ben şu an hissedebiliyorum. Kendisinin de hislerini tabii ki alacağım ama önce formanın tasarlanış hikayesinden sizlere biraz bahsetmek istiyorum. Sonra sevgili Sarp'la biraz kendi duyguları üzerine de konuşacağız tabii ki. İç saha forması, yani çubuklu forma, sizlerin de bildiği üzere Fenerbahçe'nin köklü tarihini temsil eden klasik forması ve dolayısıyla her sene olduğu gibi bu sene de çubuklu formamız iç saha formamız olacak ve sarı lacivert çubukların arasına yerleştirilen beyaz şeritler görüyorsunuz burada. Kulübümüze ismini veren ünlü Deniz Feneri'nin yaydığı beyaz ışığı temsil ediyor ve bu çok özel dizayn bu sene Fenerbahçe'mizin iç sahada giyeceği forma olacak. Sevgili Sarp, senin duyguların neler? İlk önce sen giymiş oluyorsun.
Evet, yani söyleyecek çok söz var ama o kadar zaman yok. Büyük bir heyecan içindeyim. Burada sizin karşınızda
Böyle daha net olacak galiba. Evet.
çok heyecanlıyım. Dizlerimin bağı çözülecek. Ben genelde kendi mesleğimi icra ederken bu kadar heyecanlanmıyorum açıkçası. Şu an çok tarifsiz duygular yaşıyorum. Bu formanın tanıtımında görev almak bile beni çok gururlandırıyor. Hepinize çok teşekkür ederim. Buraya gelenlere, bana bu şansı verenlere.
Babam da izliyor. Babam da Fenerbahçelidir. Ona da buradan sevgilerimi gönderiyorum. Teşekkür ederim.
Sevgili Sarp, dileriz iç saha forması olduğu için bu temennide bulunuyorum tabii ki. Şampiyon olmayı umut ettiğimiz bu yılda iç sahada bu formayla kupa kaldırmak kısmet olur. <laughs>
Çubuklu, herkes bilir ki Çubuklu bizim için çok kıymetlidir. Her sene Çubuklu'ya yapılacak dokunuşları da ben merakla beklerim. Ama deplasman formalarını da çok büyük bir heyecanla, merakla beklerim. Bu sene de harika formalar geldi gene. Çok mutluyum, çok keyifliyim.
Teşekkür ediyoruz Sarp Akkaya'ya. Alkışlarınızla Afra Saraçoğlu'nun üzerinde bulunan deplasman formamızla ilgili tasarlanma hikayesini anlatmak üzere başlıyorum. Deplasman forması da aslında yine tabii ki efsanevi bir hikayeden esinlenerek hazırlanmış bir forma. Kulübümüzün efsanevi kalecisi Cihat Arman'a atfediliyor aslında. Bir saygı duruşu niteliğinde deplasman formamız. Giydiği sarı forma ve adeta uçarak gerçekleştirdiği kurtarışlarla taraftarların hafızasına Sarı Kanarya olarak kazındı ve Arman sayesinde bugün taraftarlar hala Sarı Kanarya kimliğini gururla taşıyor ve bu kimlik, bu gurur deplasman formamızdaki tüylerle, sarı tüylerle ölümsüzleştiriliyor bu sene tasarlanan formalarla. Sevgili Afra, sen de deplasman formamızı üzerinde taşıyorsun. Bir dişi kanarya olarak aynı zamanda. Senin duyguların neler?
Ben çok mutluyum şu an. O kadar heyecanlıyım ki. <laughs> Yani ben hepsine ayrı ayrı çok bayıldım. Hepsini çok sevdim her sene olduğu gibi. Bugün burada olmak, sizlerle beraber olmak benim için de çok büyük bir onur, gurur. Valla benim çocukluğumdan beri aşık olduğum o çubuklu formayı bugün Sarp abiye kaptırdım. <laughs> Benim hepsi tabii ki favorim ama çubuklu forma benim için ayrı, özel. Çok teşekkür ederim.
Teşekkür ediyoruz Afra'ya da ve Sarpcan Köroğlu'yla devam ediyoruz. Üçüncü formamız üzerinde. Aslında sizlerin de dikkatini çekmiştir diye tahmin ediyorum. Üçüncü formanın dizaynında böyle biraz daha hani hem forma ama hem de günlük yaşamda bir rahat kullanım içeren bir dizaynı var. Dolayısıyla hani bir tarafında modayı da aslında takip edenler için, takip eden taraftarlar için ideal bir forma tasarımı ve aslında ki üzerindeki damalı desen taraftarlarımızın gururla salladığı bayrakları temsil ediyor. Stadyumlarda o gururla sallanan bayrakları görürüz. Onları temsil ediyor bu damalı desen ve aslında gelecek biziz mesajı veriyor. Dolayısıyla hem sahada göreceğiz hem de tabii ki günlük yaşamda göreceğiz diye düşünüyorum ben taraftarlarımızın üzerinde. Sarpcan, sen de bir Fenerbahçeli olarak damalı formayı bugün taşıyorsun. Neler söylemek istersin?
En başta gururla taşıyorum zaten bu formayı. Yani Sarp'ın dediği gibi bu kulüpten bu teklif gelince ağzım kulaklarıma vardı zaten. Böyle bir yerde var olmak benim için inanılmaz bir şey. Bu teklif kimden geldiyse, kim akıl ettiyse en başta ona çok çok teşekkürlerimi sunuyorum. Yani Bunun adı heyecandan başka bir şey yani bu çocuklara anlatılacak, torunlarına anlatılabilecek. Tekrar çok teşekkür ediyorum. Formaya gelince de biraz öncesinde konuştuk biz zaten formaları. Hepimiz çok beğendik ama tabii ki Çubuklu'nun yeri bizim için hep ayrıydı. Ve o kadar çok beğendim ki onu Sarp'a da anlattım zaten. Kimlerin emeği varsa herkesin ellerine sağlık. Çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ediyoruz. Bu arada sizleri uğurlamadan önce tabii ki önemli teşekkürlerimiz var ve formalarımızın biraz daha aslında görüntüdeki detaylarından fazlasına yer vermek istiyorum. Biraz önemli bilgiler vermek istiyorum ama mikrofonu eğer verebilirsem şöyle daha rahat tutayım kartlarımı da. Önemli bilgiler aktaracağım çünkü şu anda. Puma Global ekibine bu güzel tasarımlar için öncelikle çok teşekkür ediyoruz. Hepsi birbirinden özel tasarımlar gördük bugün. Dileriz hangi formayla olursa olsun bu sene Fenerbahçe Cumhuriyetimizin 100. yılında şampiyon olsun. Öncelikli temennimiz bu. Formalarımızın detaylarına gelirsek eğer, sadece tabii ki tasarımlar değil, formaların dokusu da çok güzel. Tüm taraftarlar buluştuklarında ne demek istediğimi anlayacaklar bu çok özel formalarla. Fenerbahçe'mizin bu sezon giyeceği formalarda Puma Global ekibi tarafından geliştirilen Ultrawave teknolojisi kullanıldı. Bu teknoloji sayesinde takımımız bu sezon Manchester City ve Milan gibi Avrupa devleriyle birlikte dünyanın en hafif formalarıyla sahaya çıkacak. Dünyanın en hafif forması demişken kaç gram olduğunu da sizlerle paylaşmak istiyorum. Tam 72 gram ağırlığında dünyanın en hafif formalarını giyecek Fenerbahçe futbol takımımız bu sene. Diliyoruz ki formalarımız takımımızın tabii ki estetiğine olduğu kadar performansına da maksimum katkı sağlasın ve eminim ki bu formalarda aynı zamanda Fenerbahçe'ye gönül vermiş tüm sarı lacivertli renkleri delice sevenlere çok ama çok yakışacak. İşte böyle deli dolu bir sevgiden yola çıkarak Puma Türkiye ekibi yeni formalarımızın bu özel lansman günü içinde elbette çok özel bir reklam filmi hazırladı. Bu filmi şu an hep birlikte izleyeceğiz ama hem de değerli misafirlerimizi uğurlarken sizleri de bu çok özel filmle baş başa bırakalım.
Yüreğimdeki bu sevda bitmez hiç asla. Bu sezon, bu forma kaldıracak çok kupa. Hadi bana gel, yana yana deli dolu sev. Hadi deli deli sev, hadi deli dolu sev, hadi yana yana deli dolu deli dolu delice sev.
Hadi deli deli sev, hadi deli dolu sev, hadi yana yana deli dolu deli dolu delice sev. Ben yanarım sevginle Fenerbahçe. Sevdam büyük kalbimde en derinde.